1917 43. Alay 1. Piyade Taburu 1. Bölük Yemek Listesi. 15 Haziran 1917. Sabah üzüm hoşafı, öğle yemek yok, akşam yağlı buğday çorbası, ekmek tam. 26 Haziran 1917. Sabah yemek yok. Öğlen yemek yok. Akşam üzüm hoşafı, ekmek tam. 18 Temmuz 1917. Sabah üzüm hoşafı, öğlen yemek yok. Akşam yemeği yarım ekmek. 8 Ağustos 1917. Sabah yarım ekmek, öğlen yemeği yok, akşam yemeği şekersiz üzüm hoşafı. Not: 21 Temmuz 1917 tarihinden itibaren ordu emriyle ekmek istikakı 500 grama indirilmiştir. Çünkü buğday ve un kalmamıştır.
Sizin dedeleriniz yarı aç yarı tok bu vatanı kurtardılar ve korudular. Kimi zaman ekmek bile bulamadılar. Şimdi o dedelerin torunları masada üç çeşit yemek var ve beğenmiyor. Sebze yemeği diye burun kıvırıyor, öyle mi? Hem de Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde. Ben sadece hatırlatmak istedim. Şimdi ne isterseniz onu yiyin.